BMC Slime Challenge.
Bilmece Slime Challenge. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte bilmece challenge yapacağız.
Slime Challenge yapacağız. Annem bize bilmeceler soracak. Biz de doğru bildiğimize bir malzeme katacağız.
Burada malzemelerimiz var.
Hadi başlayalım.
Çok heyecanlıyım ben.
Ben de.
Akşam baktım çok idi, sabah baktım yok idi.
Yıldız. Yıldız.
Cevap yıldız.
Tamam. Ben
Neden yıldız?
çünkü arkadaşlar geceleri yıldızlar çok oluyor biliyorsunuz ki.
Ay, ay dede de olur ama akşam baktım çok idi diyor.
Evet çok iyiydi ama ayda da sadece bir tane var. Ee, ben galiba mavi sıkacağım. Arkadaşlar.
Yanlış yerden başlıyorum.
Şurada başlayacağım. Arkadaşlar. Şimdi slime jelimi sıkıyorum. Bir de arkadaşlar fosforlu.
Hepsini sık yoksa almazsın. Tamam. Bence.
Arkadaşlar bu böyle aksın. Bence.
Bence öyle dur.
Tamam bu böyle aksın. Şimdi ikinci bilmecemiz gelsin.
Gökte durur paslanmaz, suya düşer ıslanmaz.
Ay, ay güneş güneş.
Ya arkadaşlar bu- Of.
Ben pembe sıkacağım.
Tamam bu arkadaşlar.
Aa, güneş mi anne?
Evet.
Tamam. Ben bunu buradan sıkacağım.
Tamam bu da bitti zaten.
Ya ya da kapatacağım.
Allah elime geldi.
Bir de böyle deneyeyim. Ben.
Evet ikinci bilmecemiz. Pembe de çok güzel. Bakın arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Çok güzeller. Hemen zaten diğer bilmecemiz gelsin. Üçüncü bilmecemiz. Arkadaşlar.
Sarı mendil mavi denize düşerse ne olur?
Mavi! Islanır.
Hmm.
Islanır arkadaşlar.
Islanır.
Öyle bir şey olur mu? Denize gıda boyası katmıyorlar yani. Şimdi ben galiba tıraş köpüğü.
Sık hadi.
Öyle birazcık ka- çalkalayayım. Bakın arkadaşlar.
Ben sıkayım.
Huhu. Bu kadar yeterli arkadaşlar.
Bu bitti.
Fazla da oldu. Şimdi şöyle koyayım. Ah.
Bak.
Evet.
Geliyor.
Gelsin.
Karşıdan gördüm bir taş, yanına vardım dört ayak.
Ya.
Sıkıyorum. Bu böyle aksın.
Bence bence de aksın o. Hemen zaten diğer bilmecemiz gelsin. Üçüncü bilmecemiz. Arkadaşlar.
Sarı mendil mavi denize düşerse ne olur?
Mavi!
Mavi olur.
Islanır.
Hmm.
Islanın arkadaşlar öyle bir şey olur mu?
Islanır.
Denize gıda boyası katmıyorlar yani. Şimdi ben galiba tıraş köpüğü.
Sık hadi.
Öyle birazcık ka- çalkalayayım. Bakın arkadaşlar.
Ben sıkayım.
Huhu. Bu kadar yeterli arkadaşlar.
Bu bitti.
Fazla da oldu. Şimdi şöyle koyayım.
Oh. Bak.
Evet.
Geliyor.
Gelsin.
Karşıdan gördüm bir taş, yanına vardım dört ayak.
Ya. Kap.
Kaplumbağa dedim arkadaşlar kazandım. Ben de tıraş köpeği sıkacağım.
Çalkala çalkala. <laughs> Ben de birazcık... Ay, döktün kızım.
Yeterli herhalde çalkalama. Pofuduk bir slime yaptım.
Bence bu kadar yeterli.
Yeterli arkadaşlar. Tamam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Geliyor sorunuz.
Bir dakika.
Gelsin anne.
Soruyorum Elif.
Sor.
Sor.
Hangi kalemle yazı yazılmaz?
Hangi kalemle yazılı yazılmaz? Evet.
Kuş tüyü kaleminden hani kuş tüyü var ya onunla yazı yazılır. Ay bu da çok zormuş ha.
Pas. Pas diyelim mi?
Pas. Ama pas yok ki oyunda. Küçük bir, bir, bir şey ipucu.
İpucu.
Veremeyeceğim.
Ya anne.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle.
Kontrol kalemiyle.
Ama biz bunu bilemeyiz ki.
Onu belki Elif bilemezdi.
Evet, soruyorum.
Evet.
Gelsin.
Bir kızım var, kat kat çeyizi var.
Marul.
Lahana.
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 Lahana mı marul mu? Hemen bakalım.
Lahana.
Lahana bence de.
Lahanaymış.
Ne katacağım?
Ee, arkadaşlar ben galiba sim katacağım.
Grisim güzel olur bence arkadaşlar.
Ben de karıştırıyorum. Arkadaşlar ben hangi renk slime?
Oo. Boğulayacağım seni boğulacağım.
Ama hepsini bitirmedim.
Çok boğuladım. Arkadaşlar kapak düştü. Kapak düştü buraya arkadaşlar. Çok sakarım arkadaşlar bugün. Evet gelsin.
Geliyor. Yarım kaşık duvara yapışık.
Gelsin. Kulak!
Önce Elif söyledi.
Arkadaşlar amma da boğardım.
Ben de sim katacağım. Ben hepsinden bir tane katabiliyoruz mu?
Hayır bir tane malzeme katabiliyorsun.
Hmm, ne katsa?
Arkadaşlar bu arada baksanıza.
Ab, sana soruyorum abla hangi renk?
Oraya kırmızı yakışır.
Ama ben mor yapacağım. Neyse ben altın sarısı katacağım. Şöyle. Katıyorum.
Arkadaşlar bakın kıvamına.
Yeter.
Karıştırmaya da devam edelim. Bayağı bolamışsın sim he.
Evet. Ay kaşık içine düşmüş arkadaşlar. Ama sapı kirlenmemiş.
Hadi de kaçıncı?
Evet, yersem aş olur, yemezsem kuş olur.
Yumurta.
Evet.
Ay. Sen ne katacaksın?
Ee, ben galiba arkadaşlar.
Sim mi?
Hayır. Bu ne ya?
Şampuanı.
Evet şampuan katacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz clear. Azıcık katacağım ben. Azıcık. Azıcık katacağım. Çok katmak istemiyorum çünkü arkadaşlar. Slime'ım kötü olur. Azıcık koksun diye kattım. Gelsin. Bilmece.
Geliyor.
Gelsin.
Hazır mısın Elif?
Hazırız.
Hazırız.
Bunu ben bilirim bence.
Sanmam ben bileceğim.
İçi yok, dışı var. Dayak yer, suçu yok.
Top! Ben.
Hayır.
Ayak.
Hayır.
Oh yok artık.
Aslında top top çok mantıklı ama burada başka bir şey yazıyor.
Duvar. Duvar. Duvar.
Basketbol topu.
Ne be?
Canlı mı?
Mm-mm.
Canlı değildir. Bir eşya o zaman bu.
Ama
Dünyadaki tüm eşyaları sayacak mıyız? <laughs>
dur.
hmm, söyle.
Söylüyorum.
Hadi söyle.
Davul.
Ya.
Ben bunu hiç akıl edemedim.
Arkadaşlar kaşığım.
Soruyorum.
Sor.
Ayaklarından gömerler, başından tokmakla döverler.
Ne bu şimdi?
Top mu?
Soğan. <laughs> hani soğanı böyle şey yapıyoruz ya.
Hayır.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Siz arkadaşlar e, yorumlara yazın tahmin ettiğiniz sonuç şeyleri. Tamam.
Evet az önceki bulmacanın cevabı çiviydi. Geliyor sorunuz bunu herkes bilecek. Hızlı olan kazanır.
Bu
Tamam. Ay.
Ben giderim o gider ben dururum o durur.
Gölge.
İkiniz aynı anda mı söylediniz?
Hayır önce ben söyledim. Ee, önce ben söyledim. Krem katacağım krem.
Ama o bitik herhalde.
Hayır bitik değil.
Ama acık şöyle ya.
Allah bana sıçtı. Ya sen niye bana karışıyorsun? Azıcık katacağım. Azıcık katacağım arkadaşlar. Ben böyle bir küçük katalım.
Soruyorum.
Bakın arkadaşlar burada kollarımız var.
Gelsin soru.
Havada salkım üzüm, gece odur benim gözüm.
Ben bunu biliyorum.
Yağmur, kar,
Üzümle ne alakası var?
ağaç,
Evet cevap.
Ee, bir daha alabilir miyim soruyu?
Havada salkım üzüm, gece odur benim gözüm.
üzüm.
Gece odur benim gözüm. Bu havada olan bir şey geceleri bence.
Şey mi?
Ay, yıldız, uçak.
Aa, Ama pes mi?
Uçak mı?
Hayır. Söylüyorum.
Söyle.
Ampul.
Ya ama üzüm ne alaka?
Üzümle ne alakası var ya?
Ampulün şekli böyle üzüm gibi demek istemiş.
He.
Geliyor.
Gelsin.
Beş kardeş var çalışkan, her biri işe alışkan. Bırakmazlar, usanmazlar beraber çalışmaktan.
Bu bence hayvan.
Okul.
Çünkü hayvanlar çalışıyor. Karınca. Karınca kuş.
Bir daha okuyorum.
Oku.
Kaçırdığınız bir yer var. Beş kardeş var çalışkan.
Tamam.
Çalışkan beş kardeş.
Her biri işe alışkan.
Her biri işe alışkan.
Bıkmazlar, usanmazlar beraber çalışmaktan.
Bence beş kardeşle bir alakası var. Arkadaşlar bu arada bakın slime jeli burada kalmış.
Bilemedim be.
Bilemediniz çok basitti.
Ne?
Parmaklar.
Aa parmak.
1, 2, 3, 4, 5.
Çalışıyor.
Evet geliyor yeni sorunuz.
Bunlar çalışmıyor ki.
Çalışıyorlar, tutuyoruz.
Doğru doğru.
Kirazın bir eşiyim. Yalnız çok ekşiyim. Suyumu içersiniz, kompostumu yersiniz.
Ne ben Erik. Ne? Ya adı Hayır bir saniye.
Üzüm.
Vişne vişne. Arkadaşlar adını unuttum ya vişnenin.
Ya.
Ee, ben pudra katacağım galiba <laughs> arkadaşlar.
Ama o değil.
Arkadaşlar hep pudra uçuştu.
Tamam. Arkadaşlar hiç bilemedim.
Ay. Hiç mi bilemedin? Birazcık karıştırayım arkadaşlar.
Abi.
Tamam. Hadi bakalım. Gelsin soru.
Geliyor.
Gel.
Siyah tabakta inci boncuklar.
İnci boncuklar.
Uğur böceği.
Siyah tabakta inci boncuklar.
Siyah tabak diye bir şey yok.
Söylüyorum.
Söyle.
Yıldız.
E,
Yıldızlar.
Siyah tabak mı? Ne alaka?
Geceye.
Ha doğru. Ama
Geliyor. Gökten inen çocuklar başlarında şemsiye var.
Yağmur.
Hayır.
uçurtma.
Hayır.
Balon.
Hayır.
Uçak.
Hayır.
Soru bir daha söyle.
Söylüyorum. Paraşütçü. Geliyor.
Bence bu kolaydı onu bilirdik. Gelsin.
Bence de kolaydı. Annesi tembel, babası çalışkan, 60 tane çocukları var.
60. Diş. <laughs> ne alakası? Anne, babası mı çalışkan annesi mi çalışkan?
Babası çalışıyor.
Babası çalışkan.
Ne biçim bir soruymuş ya.
60 tane çocuğu var.
Bir şeyden 60 tane varmış. Ev. Evde 60 tane olmaz ki.
Evet, cevap ne? Saat.
60
60 yok ki.
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 60'da biter dakikalar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet, geliyor yeni sorunuz.
Tamam.
Sınıfa izinsiz giren ve izinsiz çıkan şey nedir?
Ben biliyorum. <laughs> Söylemeyeceğim düşünsün.
Söyle.
Birincisi müdür ya da öğretmen.
İkisi de değil.
Dur be. Düşünelim. Bir daha alabilirim.
Bir daha alabilir miyiz?
Sınıfa izinsiz giren ve izinsiz çıkan şey nedir?
Şey nedir? İnsan demiyor. Şey nedir? Aa, anne bunu ben bile bilemedim ya.
Veriyorum cevabı.
Hayır hayır düşüneceğiz. Kitap.
Hayır.
Söyle be.
Çanta. Arkadaş.
Söylüyorum.
Söyle.
Gürültü.
Bizim söz geliyor.
Gürültü hem dışarıda da olur hem sınıfta da olur.
Evet söylüyorum. Bunu bileceksiniz. Daldan dala atlarım, kuyruğumdan sarkarım.
Maymun. Arkadaşlar maymun. Galiba arkadaşlar ben şey boya katacağım. Boya katacağım. Bu ne? Mavi renk yapacağım arkadaşlar. Ah, açamadım arkadaşlar. Oh. Sen açmaya denesene.
Anne açar mısın?
Lütfen.
Geliyor.
Aha.
Gelsin.
Salkımda tane tane, tadı da pek şahane.
Güzel. Ben birazcık burada
Arkadaşlar burada karıştırmakla meşguldüm.
Yok boya katacağım ben arkadaşlar. Boya. Ben mor yapacağım. Aç.
Bir dahakine arkadaşlar bilmece sorduğunda karıştırmayacağım.
Dur üstünde. Arkadaşlar katıyorum boyamı.
Evet arkadaşlar bilmece gelsin. Son herhalde birkaç tane bilmece.
Yeterli herhalde.
Bunu çok beğendim. Kattın mı Elif? Bakalım kim bilecek.
Bir dakika.
Peki bildiğimiz sorulardan bir tanesi mi?
Bir
Düşününce bulursunuz.
Ha, o zaman kolay bir şeydir.
düşününce bulurum.
Geliyor.
Gelsin.
Hangi parmak uçar?
Hangi parmak uçar?
Oo. Hangi parmak uçar? Uçurtma.
Uçurma parmak mı?
Balon. Paraşüt. Hangi parmak uçar?
Söylüyorum. Çok bekliyorsunuz.
Hayır.
Dur şey şey. Köpek.
Ne ya?
Köpek uçmaz ki.
Serçe parmak.
Uçmuyor ki.
Adı serçe. Soruyorum.
Sor.
Sor.
Bunu Elif kesin bilir. Bilmece bildirmece tırnak üstünde kaydırmaca.
Oje.
Ya arkadaşlar.
Oje çünkü ben siliyorum arkadaşlar.
Tırnak kesme diyecektim. Kız at da doğru dedi.
Dur şimdi de ne şey pudra mı katsam? Buraya bir şey. Ben pudra katacağım. Birazcık yumuşak olmasını istiyorum. Kattı birazcık değil çok katacağım. Şöyle kattım arkadaşlar.
Evet gel.
Soruyorum. Bu son soru.
Ay bir dakika.
Tamam.
Sonra slime'ınızı tamamlayacaksınız.
Yani boyaslara.
Geliyor. Çok beğendim. Bunu da Elif bilir. Elif çok iyi düşün.
Güzellikle ilgili.
Hayır.
Güzellikle ilgili belli arkadaşlar.
Güzellikle ilgili değil yönlendirme. Elif çok iyi düşün tamam mı?
Tamam.
Ye ye bitmez mideye gitmez.
Ye bitmez bir.
Gel ne değil.
Dur şey şey.
Ya anne ipucu verme ona.
Yemek.
Ye ye bitmez.
Y'ye bitmez.
Diş.
Mideye de gitmez.
Diş.
Hayır.
Dil.
Su.
Hayır.
Dil.
Sen bilirsin bunu. İyi düşün. Çok seviyorsun.
Ya ne?
Babandan hep istiyorsun.
Ne istiyorum ben?
Marketten bana al diyorsun.
Turşu.
Sakız.
Sakız.
Sakız. <laughs> Güzel değil mi?
Ya.
Arkadaşlar bu malzeme daha katacağım ve borakslar geçecek. Ben birazcık duş jeli katacağım. Açıyorum.
Çok katı. Karıştıralım.
Arkadaşlar renge bir bakın. Çok güzel. Şimdi ben boraksa geçeceğim. Arkadaşlar.
Ben birazcık karıştıracağım.
Bu kaşıkla mı alayım başka bir kaşıkla mı alayım?
Başka kaşıkla al hadi tamamlayın artık.
Bence de arkadaşlar hemen kaşıkları alıyorum.
Arkadaşlar bakın. Ben mor slime yapacağım.
Al sana boraks için yeni bir kaşık. Artık arkadaşlar slime'larımızı tamamlayacağız. Şuraya koyayım da. Şöyle yapacağım. Şöyle eğilsem ki.
Bakalım bu kadar yeterli miymiş? Aslında yetmez ama. Topluyor benim slime'ım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ben de karıştıracağım bakacağım.
Bakın.
Aa gerçekten topluyor.
Sen çok az tıraş köpüğü kat.
Ben çok az tıraş köpüğü kattım.
Evet.
Birazcık arkadaşlar bu toplasın ben elle geçeceğim ele.
Ben tıraş köpüğünü yapacağım.
Birazcık daha katacağım arkadaşlar. Tamam yeterli. Ben ele geçeceğim herhalde arkadaşlar.
Ben birazcık daha katacağım.
Ele geçeceğim arkadaşlar ya.
Şöyle. Bu yeterli miktardır.
Arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi biz slime'larımızı yapıp hemen gelelim.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar slime oldu.
Evet arkadaşlar.
Şimdi gösteriyoruz size. İlk önce ablam gösteriyor.
Evet. Arkadaşlar şimdi slime'ım birazcık yapıştı da ama önemli değil arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Benimkine bakın.
Arkadaşlar olmadı. Bir de arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Bir.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi?
Görüyorum.
Bakın.
Görüyorum aboneleri, like'ları.
Görüyor musunuz? Dağılıyor slime. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Biz gerçekten çok eğlendik. Siz de umarım eğlenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı,
Abone olmayı,
bildirimler açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.